Bizim çevremizdeki arkadaşlar bize o kadar olumsuz mesajlar verirler ki. Yani mesela bir araba aldığımız zaman derler ki işte bu arabayı niye aldım, bu bu özellikleri var. Bir işe kalkıştığımız zaman onunla ilgili bir sürü bahaneler söylerler. Hep olumsuz, hep olumsuz, hep olumsuz fikirlerle bizi caydırmaya çalışırlar. Dikkat edin, hayatta başarılı olmuş bütün arkadaşlarımızın ana hedefinde vazgeçmemek var. Onun için biz Özbahçeci'de üşenme, erteleme ve vazgeçme diyoruz. Yani önce kendine inan, önce kendine güven. Eğer gerçekten sen inanırsan başarılı olursun. Diyorlar ki evrene verdiğiniz mesaj. Yani insan neyi zikrediyorsa karşısına o çıkar. Onunla karşılaşır. Eğer siz sürekli olumsuz konuşuyorsanız veya olumsuzu dinliyorsanız veya olumlu olmayan yönlere bakıyorsanız tabii ki hayatta hep olumsuzluklarla karşılaşırsınız ve başarmanız imkansız olur. Onun için çevrenizdeki dost seçimine, arkadaş seçimine ve istişare edeceğiniz insanlara çok dikkat edin. Çünkü onlar sizi olumsuza yönlendirirlerse, negatife köklerlerse başarmanız işten bile olmaz. Tüm projelere baktığımız zaman aslında bizi mutlu kılan nedir? Biz işin olumlu tarafına bakarız. Ve olumlu tarafı ağır basıyorsa işe gireriz. Ondan sonra da problemleri yolda çözmeye devam ederiz. Derler ya, kervan bazen yolda düzülür. İşte bu da bu nihayetiyle gerçekleşmiş olur. Dost çok önemli, arkadaş çok önemli, yoldaş çok önemli. İstişareye önem verin, sohbete önem verin ama sizi başarısızlıkla bir yere taşımak isteyen insanlar varsa onlarla yollarınızı ayırın. Business'ta mesela şimdi bu çekime gelmeden önce 2 dakika önce bir arkadaşımız dedi ben bir kafe, coffee shop açmışım. Güzel gidiyor işlerim. Yan tarafım boşaldı. Böyle böyle artıları var. Ama ben cesaret edebilir miyim? Bunu tutmam mı lazım, tutmamam mı lazım? Değerli dostlar, bize yazmaktan çekinmeyin. Mutlaka bizimle istişare halinde olun. Korkmadan, çekinmeden cesurca işlerinizi büyütmek için bazı riskler alın. Küçük riskler almazsak biz büyüyemeyiz. Ve büyüme istikametimizde de bizi olumsuza sevk eden arkadaşlarla asla yola düşmeyin. Bugün başka bir tane podcast çekiminde bir kardeşimiz bankada çalışırken çok ufak bir bütçeyle risk almış. Küçücük elektronik eşyalar getirip satmaya başlamış ve devasa büyük bir ticareti oluşturmuş 11 yıl içerisinde ve diyor ki en çok da pandemide büyüdüm. Ama diyor arkadaşlarıma baksaydım, dostlarımı dinleseydim, ya ne işin var bankada müdürsün, maaşını alıyorsun, niye kaşınıyorsun, konfor alanına niye çıkıyorsun söylemleriyle karşı karşıya kalırdım. Ve 11 sene sonra yine o bankada belki banka müdürü olmaz, bir bölge müdürü olurdum veya daha farklı bir statüde olurdum. <clears throat> 3000 manat maaş almazdım da 5000 manat alırdım. Ama şimdi yanında çalışan insanlara belki 50 bin, belki 60 bin maaş dağıtıyor.
Bakın birçok arkadaşımızın temeline, geçmişine ve yarınlarını oluşturduğu hedeflerine baktığınız zaman o aradaki uçuruma bakın. Aldığı risklerle bütün yolları aşmış, bütün handikaplardan geçmiş, karşısına çıkan dağları delmiş, aşmış ve başarmış. Başarı için risk almak lazım. Risk aldığımız zaman da cesur olmamız lazım. Kalbimizin sesini dinleyelim. Başarmak için bütün mücadeleyi ortaya koyalım ve olumsuz düşüncelerden azat olalım. Allah yar ve yardımcımız olsun. Kalın sağlıcakla.